Evet arkadaşlar, bölüm 6 Elementçi'ye hoş geldiniz. Şöyle ufak bir çekilişimiz olacak. Şu 3 itemi bir arkadaşım bana verdi. Benim ihtiyacım yok bunlara, sizlere vermek istiyorum. Ufak bir şey, isteyen katılsın arkadaşlar. Nasıl katılacaksınız? Katılıyorum yazıp Insta ya da işte herhangi bir iletişim şeyi bırakmanız yeterli. Sosyal medya hesabı. Hadi başlasın videomuz.
And I was safe and sound.
Arkadaşlar Aytandır Sait abi bir ayar çekti bizim şeye. Vallahi süper oldu, baksanıza şunu. Üf. Üf. Buradan kendisine teşekkürler ediyorum. Twitch'te yayın açıyor kendisi zaten. Evet arkadaşlar, parlağımız gitmiş. Alalım parasını. Atmalık da bir şeyimiz yok. Bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar, geldik. Tabii ki de şöyle küçük bir simya denemesine. 4.8 won verdik. Tık. Ah be. Hadi lan geç. Geçti, güzel. Şöyle ikinciyi de aldık mı? Lan bu geçsin. Güzel. Güzel. Bu da geçti. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Gariban modon. Şöyle yapınca daha iyi geçiyor arkadaşlar. Şöyle biz çıkartalım. Böyle diğer türlü değersiz hissediyor kendini. O yüzden şöyle şu an gayet uygunuz arkadaşlar. Tam bir gariban mod. Hadi bakalım güzelim. İşlenmemişten yontulmuşa tık geçti. İşte bu. İşte bu. Şu an direkt 2 won karımız var. Bak direkt. Şöyle atmalık ya. Atmalık arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim. Hemen geldik. Yine aynı şekilde aldık arkadaşlar. Tık. Ah, yapma bunu ya. Ya var ya, şaka gibisin ya. Bir tane daha alıp gelelim. Hemen tekte geçirdik onu. Hemen iki tane oldu. Umarım geçer. Yani geçsin de şu bir parlağın tadına bakalım. Hadi işlenmemişten yontulmuşa. Ah. Arkadaşlar ben gidip alıp geliyorum, eşini devam edelim. Şöyle ben direkt eşini aldım dedim, uğraşmayayım parlağa, direkt deneyelim. Şöyle hayırlı uğurlu olsun dedim. Dedim güzel. Atmalık. Kaç won bu? 14 won 75.
Bu da 3 won'a yakın. Ne kar ne zarar, öyle bir şey oldu arkadaşlar. Olsun. Sıkıntı yok. Devam ki. Devam ediyoruz. Sen benden vazgeçersin. Ben senden vazgeçmem gölge savaşçısı. Kesmeye devam ki arkadaşlar. Bakalım 35 tane demirci garanti olacak gibi de. Kaç tane olacak ve onları nasıl kullanacağız, ben onu merak ediyorum. Devam ki. Evet arkadaşlar, kata geldik. 8 tane çar kasacağım öyle. Hem tadımlık hem lonca için olacak bunlar. Bakalım neler yapacağız. Devam ki. Evet arkadaşlar, bir element atma olayımız geçecek. Şunu atacağız. Şunu veriyoruz güvence olarak. Hemen hemen aynı, fark etmiyor. Normalde artı 3 8 won'a atıyorum. Eğer takipçimseniz, abonemseniz 7.5 won'a atıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakalım kaç oran gelecek. Hadi devam edelim. Şöyle tık geçti tek. 2 gelmiş. 8 STR gelmiş. Çok iyi. Şöyle ikinci denememizi atıyoruz. Tık. 2'de 1. Devam ediyoruz. Şöyle üçüncü denememizi yapıyoruz. Hadi bakalım geç koçum. Bizi uğraştırma. Çok güzelsin. Kaç gelmiş? 4 gelmiş. Gayet iyi bence arkadaşlar. Şu anlık. Şöyle dördüncü deneme. Hadi bakalım uğraştırma bizi. Tık. Güzel güzel. Kaç geldi? 7, 12. Ortalama arkadaşlar. Bizi zorlamadı. Bu güzel. Arkadaşın da yüzü güler bence. Hani çok kötü bir oran gelmedi. 3-4 falan gelebiliyor çünkü. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle arkadaşımızdan KDP'mizi alıyoruz. Dolusunu veriyoruz. 7 won 50'mi de ticaretten alacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Siz de element eklemek istiyorsanız arkadaşlar Dodo'ya geliyorsunuz. Güvencenizi de veriyoruz ama çok beni zorlamayın, gözünüzü seveyim. Bazıları 30 wonluk iteme 50 wonluk güvence istiyor. Veriyoruz güvencenizi ve Dodo ile artı 3 garanti bir şekilde, güvenilir bir şekilde size teslim ediyoruz. Arkadaşımıza da hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Bize güvendiği için de onunla teşekkürlerimi buradan iletiyorum. Devam ki. Şimdi arkadaşlar çarlarımızı kastık. 8 adet çar kastım. Şunu direkt aldım 85'e mi? Şunu da 70'e mi 80'e mi neye aldım? Ama düzdü. Arttırmaları kullandım. 200 tane şeyimiz vardı biliyorsunuz. 1395 tane ay ışığımız vardı. 195'ini açtım. Bunlar attı kayda değer. 8-10 tane de kutsama attı. Şimdi bu zırhları efsunlayacağız. Hadi efsunlayalım.
Dodo ile Efsun şölenine hoş geldiniz. Bakalım ne yakalayacağız. Güzel bir şey umarım gelir. Hadi başladık. 10 şimşek. 10 şimşek. 15 şimşek. Yok arkadaşlar, değişelim. Hop. Valla devam ki dedik ve atıyoruz. 2000 EP güzel geliyor gibi. Hadi geldim mi? Gelmedi. Hemen diğer çara geçelim. Geçen sefer gösterememiştim uğurlu yerimi. Uğurlu yerim burası arkadaşlar. Bu 3 efsunda adam edeceğiz eminim. Adım ne? Doğukan. Eminim. Eminim arkadaşlar. İşte bu. Eminim dedim size. Eminim dedim. Yes. Arkadaşlar 15 rüzgar, 1500 EP, 30 STR. En kötü 4 won'u var. En kötü diyorum size bak. 4 won'a satarız en kötü. Daha iyi fiyatlara da satabiliriz. İşte bu. İlk Dodo ile adam etmeye devam ediyor. Şöyle hemen uğurlu yerimize biraz daha şans verelim dedik. Çünkü hallet diyelim. Şöyle tık. Ne geldi? Arkadaşlar 15 ateş zannettim. Kaç sav yok. Kılıç 15 olsa gider bu ama şu an gitmez arkadaşlar. Yani aynen gitmez bu. Çünkü kılıçın 15 olması önemli burada. Diğer efsunlar çok iyi değil. Devam ki. Sadece kılıç 15 geldi. Anlaşıldı. Bunun yerini değiştireceğiz biraz. Devam. Birazcık kafasını karıştıralım zırhın. Şöyle şuraya aldım bilerek. Tık. Ne geldi? Ah bir tane şurada rüzgar bir şey gelsin. Lan ne atıyoruz geri? Köy saati biletiyle efsun atıyoruz arkadaşlar. Evet, yeni taktiğimiz bu. Tık. Devam ki. Arkadaşlar köy saati biletiyle attık. Gelmedi. Duygu maskesiyle atalım. Hadi. Hadi dostum, yapabilirsin bunu. 2000 EP. Ver bize onu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar çapraz kuralı her zaman tutar. Gördüğünüz üzere her zaman tutar. Yani ben laf anlatmaya gerek yok. Ama işte bu satılır mı arkadaşlar? 15 rüzgar, 10 büyü, 10 şimşek. Ben bunu 2 ondan atacağım ya. Giderse gider arkadaşlar. Gitmezse de bir buçuğa atarız. Kar kardır. Gerçi başka zırhımız yok ya.
Şimdi hemen bir hesap yapalım. Şimşek 10 10 HP absorbe. Sürgünde iş birazcık görür ama 15 şimşeklisi 1.5-2 wonken HP'lisi tercih edilir mi? Edilmez. Rüzgar. Yanında ne lazım arkadaşlar? Kesinlikle HP lazım. O yüzden yine olmaz. HP'siz bu çöp arkadaşlar. Değişiyoruz. Analizimizi yaptık. 15 ateş. Yok bu da gitmez. Değiş abi. 1500 HP 1500 R. Bak bu gider arkadaşlar. Bunu biz zaten aynısını 2 won'dan mı ne satmıştık? Öyle bir şeydi, hatırlamıyorum tam da. Bu 2 won 1.5 won gider. Kar kardır. Devam ediyoruz. Şöyle 75'e mi aldık? 4 efsun yaptık. Atıyoruz bakalım. Küre umarım geçer ama. Heh, geçti. Devam edelim bunu efsunlayalım. Arkadaşlar istediğim efsun VS'lik bir efsun gerçekten. VS'lik bir efsunlar iyi para ediyor. 15 kılıç. Devam. Abi efsun değişmiyor mu? Ne yapıyorsun sen ya? Devam ediyoruz. Uzun uğraşlar sonucu diğer eventten 3 efsunumuz kalmıştı. Onu buldum. Benim en sevmediğim iş şurada zırh kalması bak. Efsun kalsın zırh kalmasın diyorum. Lütfen. Efsun kalsın zırh kalmasın. Abicim bak bak bak. Seni şöyle bir dolandırıyorum. Bakın bu taktiği her yerde demem. Olacaksın bak. Tık. Şöyle. Tık. Tık. Bize girdi. Devam ki Efsun kalmadı. Bunu başka çark kastığımızda Efsunlarız. Şöyle sizlerle pazarımıza atalım bunları. Bunu 2 ona. Bunu da ilk etapta kaç won eder bu ya? Şöyle 4 won 44 hemen atıyorum. Her türlü biz biletlerimizin, zırhlarımızın parasını çıkardık. Şu an kutsamaları kullanacağız. Bakalım artı ne basacağız. Arkadaşlar gittim baktım. Bu artı 8'i 7 won. Zümrüt'ünki 6 won. Zümrüt küpe. Titan 6 won. Savaşçınınki 6 won. O yüzden en fazla eden bu. O yüzden bunu basmaya karar verdim. Hadi bakalım şu basalım sizle biraz. Sonra ben bunu 7 yapayım, 8'e deneyelim. Bakalım geçiyor mu?
Bizi uğraştıracaksa eğer ben bunu 7 yapayım, öyle geleyim. Hadi bakalım. Arkadaşlar savaş kağıdı yapmıştım 15 tane. Onlar bitti. 40 kutsama bitti. 5'e geçmiyor arkadaş ya. Bir de sizlerle deneyeyim, yoksa gidip hani kutsama alacağım savaş kağıdı yapmak için. Evet, geçmiyor. Bir de böyle deneyelim. Bununla basmayı. Evet. Artı 2. Hadi bir daha. Artı 1. Hadi arkadaşlar tersten gidiyoruz. Patır putur. Aa geçti işte bu. Artı 3. Onu satayım arkadaşlar. Artı 3'e demirci alayım. Geliyorum, artı 3'e demirciyle atacağız. Arkadaşlar geçmeme yemini etmiş bu arkadaş. Bakın 6'ya basıyorum. Geçmiyor arkadaşlar. 7'ye basıyorum. Geçmiyor. Arkadaşlar artı 2'ye basıyorum. Yok, yemiyor abi. Hiçbir şeyi de yemiyor. Güzel. Hadi 7 oldu, 8 deneyelim ya. Böyle çat çat. Para yok. Hemen 7 deniyoruz. Hadi ol. Şu 8'e bir deneyelim ya. İçimizde kaldı. Lan ne lanet itemmişsin sen ya. İyi 6 oldu. Hemen deneyelim. Hadi bakalım. Tamam tamam, çok güzel yerindesin. Şöyle 7 hayırlı uğurlu olsun. Yok abi ya. Yok arkadaşlar yani. Demek şansımız yok bugün. Zaten karımızı yaptık şeyden. Düş anasını satayım. Bak oradan aşağı da düşmüyor. Düş. Düşme lan hadi. Hadi. Hadi koçum. 3 oldu. Sanırım bunu salacağım. 7 yaparsam görürsünüz. Görmezseniz salmışım demektir. Kutsabalar da bitmiş demektir. Devam edelim. Arkadaşlar son kez 7'ye deniyorum. Geçerse basarız. Geçmezse uğraşamayacağım. Kurbağa dili bitmiş. Evet, geçmedi. Bakın kurbağa dilimiz de yok. Basamıyoruz. Olsun. Zaten karımızı yaptık. Hep de dediğim gibi kar yapamayız artı basmadan falan. Bu tarzdan 3-4 yolla denediğimiz için atıyorum simya, artı basma, efsunlama. Biri tutuyor, biri bizi çıkarıyor zaten. Siz de böyle olun. Tek bir şeye paranızı bağlarsanız çok kaybedersiniz. Devam edelim. Evet, tabii ki de buraya Hatırını sormaya gelmedik simyacı. Amacımız şunları üste atmak. Aa, bende bu varmış, hiç haberim yok. Şöyle hayırlı olsun diyorum. Güzel. Şöyle şu da hayırlı olsun. Ho, bu da güzel. Arkadaşlar çaktırmadan çaktık. Güzel. 5 won'u aldım. 1,5 won buradan kar. Buradan da 1 won kar falan. 1 won, 1 won önem kar. 2,5 won kar. Güzel. Hayırlı olsun. Devam edelim. Şöyle Merol'le arkadaşımıza da şey atacağız. Artı bir ateş atacağız. Alıyoruz itemi. Şöyle artı bir inşallah geçer tekte. Tık. Geçti. Güzel. Kaç geldi? 1. 8'de STR'si var. Fena değil arkadaşlar. Şöyle arkadaşa artı 1'ini attık. Dedi ki artı 2 yapacağız. 3 won demiştik artı 1'e. Artı 2 5 won. Yani 2 won daha alacağız artı 2 yapıp 3 won'umuzu alıyoruz. Şöyle bakalım 2'de 2 olacak mı? Tık. Başarısız. 3'e deneyelim. Hiç bizi yorma kardeş. Şöyle tık. Geçti. Güzel. 2 geldi 12. Arkadaşın şansı yok arkadaşlar. Yani üzüldüm şu an. Hani bizim tarafımızdan iyi. Kolay geçti. 3 yazıda 5 won alıyoruz biz ama gerçekten düşük geldi. Belki STR'den kurtar. Hani metne falan vurur. Devam edelim. Bakalım edecek mi? Şöyle arkadaşlar verdiğimiz şeyi alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hani bizim elimizde olsa keşke herkese artı 24 versek. Ama olmuyor maalesef. Hayırlı olsun. Güvendi arkadaşımız. Güvencesini verdik. Devam ki. Olmaktan korktuğumuz yerdeyiz arkadaşlar. Şimdi sizlerle inşallah şov yapacağız. 3 wonumuz kaldı. Şunları üste atalım. Çok güzel geçti. Şu da geçsin. Çok güzel geçti. Şu da geçsin. Geçmedi. Bu da missi oldu mu? Oldu. Çok iyi. Ne geldi? Kritik yansıtma. Çok güzel. Safla aldık. Hadi hayırlı olsun. O kritik delici. Tüh. Bu para eder mi? Ve ben bakayım. Ona göre atalım işte. Evet arkadaşlar geldik. Hemen gariban modu unuttuk. Hemen hemen hemen. Gariban mod hemen. Hemen bizi biliyorsunuz. Gariban modsuz bu işi yapamayız. Kılıcı da tak gümüş kılıç. İyice gariban görünelim. Hadi koçum. Geç. Bizi sevindir. Tık. Huu, arkadaşlar biz bu işi yapıyoruz. 30 won en az temiz para. Çıt. Kritik blok yansıtma. Uf. Uf. Yes. İşte bu. Arkadaşlar paranın Koduk yani. Küfür yasak dediler. Koduk arkadaşlar. Para koduk yani. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir 10x bastık. Sizleri de seviyorum. Sizler sayesinde bunu başarıyoruz. Videolar daha kaliteli gelecek. Ekranı da düzelttim. Boom. Devam ki. Şöyle iki tane 10x'imiz varmış pazarda. Attım onu, geçti. Hemen eşini alıyorum. Atalım üste. Şöyle geldik hemen gariban taktiği. Kemerimizi giyelim. Hadi bakalım, geçerse güzel bir karımız olacak yine. Geçmezse de canımız sağ olsun. Bizi biliyorsunuz işlenmemişten yontulmuşa vurduk. Abi biz bugün ne yapıyoruz ya? Blok güzel abi, güzel satılır. Temiz, devam ki. Evet arkadaşlar, şöyle şuna rüzgar atacağız. Güvence olarak da bunları veriyoruz. Bakalım kaç gelecek. Devam edelim atmaya. Heyecan dorukta. Şöyle ilk yazımızı atıyoruz. Rüzgarın gücü doğrudur. Tık. Başarısız. Şöyle ikinci yazımızı da atıyoruz. Hadi geç. Geçmedi. Hemen alıyoruz. Rüzgar. Şöyle ben uğurlu yerime koyayım. Şuradan. Şöyle artı bir hayırlı olmadı. Şöyle dördüncü denememiz olmadı. 5'e atıyoruz. Arkadaşlar işte geçmeye de biliyor böyle. Güzel geçti. Kaç geldi? 2 geldi. 6 geldi. Şöyle bakalım. 2 olacak mı? Tık. Olmadı. Şöyle atan Z geçti, güzel. 6'ya 10 gayet güzel arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şunun artısını halledelim de bakalım yolumuza ya. Gerçekten. Tık. Geçmedi. Artık bitme zamanın geldi. Tık. Geçmedi lan <laughs> arkadaşlar, batıyor muyuz? Sessiz atıyoruz. Geçti. Kaç geldi? 8 12. Arkadaşlar güzel idarelik. Yani 8 güzel bence. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza. Kaç çarda geçti? 2, 5, 7, 3 daha 10 çar harcadık galiba. Zaten ortalama o kadar gidiyor. 10-11 tane. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle arkadaşlar bakın. Adamın şeyini veriyoruz. Orkide çanını. Şunu alıyoruz. Element atma karşılığı bunu aldık. Çift deri artı 9 triton. Bir antik, bunlar bizimdi zaten. Hayırlı uğurlu olsun buradan kardeşlerimize.
Şöyle 1'de 0. Şöyle ikinciyi atıyoruz. Tık. 2'de 1. Güzel. Kaç geldi? 2'ye 4. Kötü geldi bir tık. Şöyle üçüncüyü atıyoruz. Başarısız. Şöyle dördüncü geliyor mu? Tık. Güzel. 4'te 2. Kaç? Oo, çok iyi geldi arkadaşlar. 6 geldi. Harika. Şu an harika gidiyor arkadaşımız. 4, 6, 8 falan biri gelirse müthiş bir dolu olacak ya. Şöyle 4'te 2 idi. 5'te 3 olur mu be? Olmadı. Şöyle şurada atalım bakalım. Hadi artı 3 ol. Oldu. Kaç geldi? 9. Olsun arkadaşlar. Fena değil. Arkadaşımıza da hayırlı uğurlu olsun. Şöyle arkadaşlar gittim. Şunu aldım. Bunlar efsunsuz hatıra olsun diye aldım. Bunu yansıtacağım büyük ihtimal. Şöyle bir kostüm. 27 param vardı. 27 bunu aldım. Bakalım ne atacak. Zaten eventin bitmesine çok az kaldı. Güneş özütü attı. İşimize yarar arkadaşlar. Bu arada tam tamına 33 adet demirci kasmışız. Şöyle ben göstereyim. 33 adet demirci kastık. 2 tane de satmıştık. Tam tamına 35 adet demirci kasmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım diğer eventimiz ne gelecek. Merakla bekliyorum. Şu kuşağı da balıkçılıktan gelen şeylerle basmayı planlıyorum. Bakalım bu da çok güzel bir kuşak olacak. Hadi devam edelim. Arkadaşlar yansıtacaktım ya. Şu zırha yansıtacaktım hani görünüş için. 90M'e koymuşlar. Yani 90M çok ucuz. 90 won'a koysa alırdım. O yüzden gidiyorum. Almıyorum yani. 90M yani adam zarara uğrar. Yani alamam. Devam ki. Arkadaşlar Teavah'tan reis yansıtma diyorsunuz. Zaten 50M'e <laughs> yansıtılıyor yani. Hani haberiniz olsun. O arkadaş da izlerse sevinirim. Hani bu 50M. Hani burada 50M'e verebiliyoruz. Bilerek buna yansıtıyorum çünkü hani şu zırhları satarız belki daha iyisi gelir falan. Hani bunu satmayız, bu bizde kalsın diye. Şöyle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şöyle bir yiyelim. Üf, ateş ediyorsun ha. Uf. Şş, sana bir şey diyeyim mi? Çok fenasın ha. Yıl dönümü kuşağında bir yapsak kişi özel. Öyle de çok güzel olur. Devam ki. Şöyle metni hasarımızı hiç denememiştik. Şeyi aldım. Bir tane kağıt vermişti. Bakalım kaç vuruyoruz. Güzel. Bir saniye. Kesilecek bir saniye. Şunu bir çıkaralım.
Şunsuz vuralım. Gayet güzel artmış arkadaşlar. 2,5 falan vuruyorduk. 3 küsürlere çıkıyor. Güzel. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölüm 6'nın da sonuna geldik. Görüşmek üzere.